Round one. Fight!
Videoyu siz açın. bir, iki, üç.
Selam arkadaşlar, ben Elif Nur. Selam arkadaşlar, ben İclal.
Ben de Mert. Bugün sizle beraber ne oynayacağız? Bilmece oyunu. Ben size on iki tane bilmece soracağım. Hanginiz bilmeceyi bilemezse ötekisi onun kafasında bir balon patlattıracak bana. Ama o balonların da içinde su var.
Diğersinde de yok.
Hayır, yarısında değil, çok azında yok.
Aa!
Evet. Ödül ne?
Dondurma.
Evet. O zaman hazırsanız başlayalım. Ormanlar Kralı.
Aslan.
Bildi. Evet Elif Nur, söyle bakalım hangi renk? Yok sen bakma.
Sarı.
Sarı mı? Yok. <laughs> İkinci bilmecemiz geliyor. Beyaz bir örtü her tarafı örttü. Bildi kardeşi. Evet İclal, söyle bakalım hangi rengi patlatalım?
Kırmızı.
<laughs> Yani bir sıfır önde. Elif Nur, hazır mısın amcacığım? <laughs> Hadi geliyor öteki soru.
Dondum ya.
<laughs> Sakalı var dede değil, süt verir inek değil.
Keçi.
Doğru cevap Elif Nur'dan geliyor. Söyle bakalım hangi rengi patlatalım?
Mavi.
Mavi.
Allah.
<laughs> Çak. Skor bir bir oldu. Hadi oturun bakalım. Altında dört tane teker, üstünde de yük çeker.
Araba. Ya ben de Araba.
Araba mı? Emin misin?
Eminim. Tren.
Araba.
Üf ya.
Hangi renk?
Sarı.
Sarı.
Kork.
Bu mu bu mu?
Bu.
Tamam. Hazır mısın?
Evet, donacağım.
Say birden üçe kadar.
Bir, iki, üç.
<laughs> Skor iki bir. O zaman
Güzel iki ben bir.
İclal iki sen bir. Tamam. Öteki bilmecemiz geliyor. Çok kolay. Hemen cevap vermeyin. Tamam mı? Rengarenk açar, mis gibi kokar.
Çiçek.
Ha hemen cevap vermiyorduk ama. Oyun bozanlık yapma. Ama haklı, bildi.
Pardon.
Elif Nur.
Efendim.
Hangi renk? Sen bildin ya.
Ha, hayır ben bir...
E, ıslanınca aklın karıştı bakıyorum.
Evet galiba. Ee, ben turuncu demek istiyorum.
Tamam. Say birden üçe kadar.
Bir, iki, üç. Bunun içinde bayağı bir su varmış ama.
<laughs> iki iki. Hadi gel otur. <laughs>
Dondum ama siz bayağı bir su doldurmuşsunuz.
Evet. Arkadaşlar hazır mısınız soruya?
Evet olur.
Çok güzel bir soru. Bir Japon ne zaman merhaba der?
Türkçe öğrendiği zaman.
Aynı anda söylediğiniz zaman.
Ne yapacağım?
Başka soruya geçeceğim. Bunu sonra bir daha soracağım.
İyi tamam.
Ben giderim, o gider ve kolumda tik tak eder.
Saat.
Ablam bildi. Değil mi? Hangi renk?
Ben mor demek istiyorum.
Tamam, bak karşıya.
Şey, koyu mor.
Koyu mor.
Bari bir işe arkadan tuyaklarımız ısınsın. Çok ses değiyor. Bir arkadan tuyak.
Evet. Hadi. Hayır öyle olmaz ki.
Soruyorum. Tren hangi istasyonda durmaz?
Zeytinlik.
Ya benzin istasyonunda. <laughs> Ya, ya ben neden bileyim?
Bildi. Hangi renk?
Ben ıslanmak istiyorum. Valla ben yeşil diyeceğim.
Tamam. Geliyor. Tıka kulaklarını. Bak bunda çok su var. Hazır mısın?
Yeah! Evet şimdi.
İclal hazır mısın? Herkeste iki tanedir. Dünyaya açılan penceredir. Hangi renk İclal? Bak karşıya.
Sarı.
Dondu.
Evet.
Donmadım, ılıkmış su ama.
<laughs> Hadi oturun. Öteki soru geliyor. İclal hazır mısın?
Hemen büyümek yok.
Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Bir, iki, üç. Ne cevap? Tren. Son üç tane balon kaldı.
Ya.
İclal. Hangi renk diyorsun Efnur?
Mor diyorum.
Mor. Say üçe kadar İclal.
İki, üç. Hadi.
Soruyorum. Ama hemen cevap vermeyin. Bir kilo pamuk mu yoksa bir kilo demir mi daha ağır?
İkisi de.
Bildi. Bu mu?
Bu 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 bu.
Geliyor. Hazır mısın?
Amca ben patlatsam ya.
Bir, iki, üç.
Sen patlat.
Neden korktun mu?
Firmamız geldi resmen ya.
Dondu.
Son bir tane kaldı.
Bir tane de bilmece mi?
Bir tane de bilmece kaldı. Az önce sorduğum bilmece. Hazır mısınız? Tren hangi istasyonda durmaz?
Benzin istasyonunda.
Bildi. Son bir balonda da kazanan ablan oldu.
Dondurmayı alacağım.
İclal bak buraya. <laughs> İclal bak buraya. Bak buraya hadi bak. Bak.
Aa!
Geliyor.
Üç, iki, bir. Ya! Aa!
Islanmaya doymadın mı? He? <laughs> Olmadı ama. O zaman ödüller gelsin mi?
Gelsin.
Tamam.
Bir, iki, bir.
Açın gözlerinizi.
Aa, tamam. Önce ver, önce ver.
Bunu ben yiyeyim.
Hayır.
Hadi.
Ama.
Hadi ben yiyeyim.
Amca.
Lütfen başka kalmadı mı?
Hayır.
<laughs> Lütfen, lütfen.
Hayır.
Hadi.
Dondurma. Amca, amca hayır.
Kupkuru.
Afiyet olsun. Ama oyunu kim kazandı?
Ben.
Öp bakalım ablanı, bir tebrik et.
Tebrik ederim.
Öteki yanaktan da.
Islak ıslak çok güzel oldu.
Sarılın bir de.
Dondurma yiyeyim.
Oo.
Yiyeyim.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim bakalım. Şöyle gelin. Çok yaklaşmayın, sırılsıklamsınız. Hadi. İyi günler, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Oyunun kazananı Elif Nur.
Yay!